Abi arkadan sesler geliyor ya.
Arkada şey var ya.
Ne var abi?
Ya bir köpek vardı arkada ya. <clears throat>
Arkada köpek var.
Arkada köpek vardı bu.
Abi köpeği niye arkaya koydunuz abi?
Ya yanımıza mı alalım yeğenim? Kucağıma mı oturtayım köpeği ya? Oğlum şu arkadaş ya.
Şu arkadaşa bir sor.
Selamünaleyküm yeğenim, buradan Kavaklı'ya nasıl gideriz?
Abi buradan Kavaklı'ya aşağıdan ineceksin. Dimdirek yapıştıracaksın abi. Sola doğru.
Ya benim kafa pek almaz. Biz oraya bırakın yeğenim bir ya.
Sıkıntı yok dayı, bırak.
Ya bırakırız biz seni yine buraya bırakırız.
Tamam.
Zaten orada iki dakikalık işimiz var.
Ama yeri gelirim abi.
Tabii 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 tabii.
Ben dedim bu mahallenin çocukları çok delikanlı hani.
Çok şey, çok he, he, çok canlı insanlar. Ya orada zaten aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya zaten orada on saniyelik bir işimiz var. Bir arkadaşı bir görüp bir tokalaşacağız, hemen geri geleceğiz zaten.
Ufak bir işimiz var ya.
Ya ufak bir iş yeğenim ya. Memleket neresi senin başkan?
Memleket nere?
Kırşehir abi.
Dur ooo. Adamın has.
Sizin memleket nere abi?
Bizim memleket Bolu dörtlü var. Arabaya bak ya.
Şu camlarını bir örtelim ya. Dünyayla bağlantımız kesilsin bir.
Abi ses mi geliyor?
Yo.
Diyor.
Arkadan geliyormuş gibi oldu da.
Amortisörlerde falan bir sıkıntı vardı ufaktan ya.
Ama sonra.
Abi adam sesi geliyor. Canınızı yiyeyim, benim şurada indirin de abi. Şey ya.
Ya yok yeğenim şimdi şöyle orada bir it var. Bize itlik yaptı. Onu şimdi şuraya atıp gelivereceğiz hemen. Sen de bir işin ucundan tutuversin. Elinden ayağından.
Abi başım belaya girer, ben salın abi, beni şurada atın da.
Yok yok girmez girmez. Yok hakikaten hiçbir şey olmaz yeğenim.
Olmaz abi.
O bize bir yan...
İnsan abi, biz bunu nereye atacağız?
Şöyle ortaya gelsene kardeşim bir.
Geleyim abi de ya.
Yakın ol biraz ya. Nereye insan?
Ya yok hiçbir şey olmaz ya yeğenim. Atıvereceğiz onu şuraya.
Abi adam yardım edin diyor. İşkence mi yaşıyor, ne yapıyor?
Biz de ona yardım edeceğiz orada şimdi.
Ya olmaz abi, siz atın beni de şurada. Siz ne yapıyorsunuz, öldürüyorsunuz mu, ne yapıyorsanız abi beni ilgilendirmez.
Ya yeğenim.
Benim başım belaya girer.
Ya Burak bunun elini ayağını bir bağla la. Bir, bir, bir. Ne ettin sen bu adamı? Ya.
Abi.
Hayret bir şeysin Burak ya.
Arabanın plakasını bilmiyorsun. Bizle karşılaşmadın bugün hiç.
Bizle karşılaşmadın ha. Ya şimdi biz biz seni zaten yardım için aldık arabaya.
Abi ben köşede bir yerde indir. Kapıda kilitlemişsiniz.
Şimdi biraz bu iri kıyım şöyle iri yapı birisi, iki kişi kontrol edemiyoruz bunu. Biz onu orada gerekeni yapacağız. Şu yol ayrımından dönsen.
Abi köşede indir de sen beni.
Ya Allah Allah!
Araba yok abi.
Ya yeğenim herhangi bir şey olmaz. Şimdi şurada iki dakika bir ayağından tutuver bize ya. Biz gerekeni yapalım. Kameram ondan sonra bunu.
Bu yol doğru yere gidiyor değil mi? Mavi Göl'e buradan gidiliyor.
He, he mavi yolu, mavi göle buradan gidiyor.
Abi yok buradan gidilmiyor abi. Bence arkaya geri döneceksiniz siz.
Sen ne diyorsun ya? İneceksin mi sen?
İneceğim abi.
İn.
Abi kapı açılmıyor.
Açılmaz tabii, artık sen de bu işin içindesin.
Açılmıyor işte yani. Sen de bu işin içinde. Şimdi biz yakalansak seni de iş edecekler. Hiç yakalanmış. Şurada gerekeni yapıp dönüp geliveririz.
Ya tamam baba ne anlatıyorsun ya? Vuracağız geçeceğiz seninle, tamam kardeş sesini bir dur ya.
Abi neye vuruyorsun?
Allah Allah. Şurada tenhaya sağa sola gideceğiz. Tamam bitti gitti ya.
Abi canını yiyeyim kulun köpeği.
Oğlum bunları arabadan ön bırakma patla.
Merhaba kardeşim, sen nereye gidiyorsun?
Vallahi ben de öyle düz gidiyordum abi bu tarafa doğru ya.
Baba müsaade etti, camını kapatayım ya.
Siz de mi oraya gidiyorsunuz abi?
Bizde ileride şey var ya, bu Mavi Göl'ün dibinde bir tane bizim malzeme var da onu atacağız babamla beraber.
Aynen abi. Ne gibi malzeme abi?
Boş ver yeğenim, sorma işte bir malzeme ya.
Ne bizim malzeme değil ya.
Tamam dayı.
Emanet var işte, bir şey var, onu atıvereceğiz ya.
Bir emanet var da.
Emanet.
Buralarda mı oturuyorsun?
Hele bir taraflarına mı abi? Böyle işim var, bu tarafa doğru gidiyorum ya.
Gel şöyle ortaya gel de yüzünü göreyim ya. Yakın dur ya baba da.
Abi arkadan sesler geliyor ya.
Arkada şey var ya.
Ne var abi?
Ya bir köpek vardı arkada ya. <clears throat>
Arkada köpek var.
Arkada köpek vardı bu.
Abi köpeği niye arkaya koydunuz abi?
Ya yanımıza mı alalım yeğenim? Kucağıma mı oturtayım köpeği ya?
Abi vuruyor bu arkadan abi.
Ya biraz huysuz bir köpek ya.
Abi arkadan adam sesi geliyor abi.
Ya yeğenim adam sesi adam sesi ne yapacaksın? Otur işte oturduğun yerde. Oğlum sen elini ayağını sağlam bağlamadınız mı ya?
Abi canını yiyeyim, sağa çek denek abi, canını yiyeyim ya.
Ya oğlum sen bunun ağzını elini bağlamadın mı?
İneceğiz beraber zaten lazım.
Ya dur bağlamadın.
Bağladım elinde, ağzını çözdü mü ne yaptı?
Sen bir de şimdi bunu ağır zaten beraber atıyoruz aşağıya.
Abi arkadan sesleri geliyor abi.
Ya Allah Allah, panik yapma yeğenim, Allah aşkına panik yapma.
Geliyor kardeşim ya bir tane
Panik yapacak ne var ya?
Abi canını yiyeyim abi, arkadan vallahi sesler geliyor ya.
ya bir tane
Yeğenim panik yapma, sen niye panik yapıyorsun Allah aşkına?
bir tane arkadaş var da bizim babaya yamuk yapmış, cezasını kestik. Baba sıkıntı yok, sen rahat ol. Rahat ol, geldik zaten şu az ileride.
Abi canını yedim arkadan sen bir şeyler.
Sen de ucundan tut da atıverelim şunu.
Rahat.
Abi neyi tutayım, canını yedim, siz ne diyorsunuz ya?
Bak bu.
Ya tutma o zaman şimdi ileride yemin ediyorum bu yaptı deriz lan. Bunu yap.
Abi benim niye üstüme?
Suçu bütün, suçu bütün senin üstüne atarız ya.
Abi beni indirin şu köşede ya. Abi canını yiyeyim, beni şurada indirin ya. Siz gidin abi, canınızı yiyeyim.
Ya hadi aç kapıyı in bakalım. Hadi bir in bakalım. Hadi bir ya aç bir kapıyı açılıyorum bakalım. Hadi bir aç bakalım.
Aç kapıyı, durdum hadi in.
Hadi. Hadi in hadi bakalım hadi.
Açtım kapıyı.
Hadi aç. Hadi hadi aç bakalım hadi.
Abi canını yiyeyim, kurban olayım, ben şurada bir yerde
Tamam baba sakin, bir
Ya tamam
ineyim abi ya.
şey yaptığımız yok, kurban olayım ya.
indireceğiz ya.
Allah Allah, dur ya, halledeceğiz bir dur.
Ya oğlum sen de bunu niye iş etmedin? La bir ağzını gözünü bağla la bir şey de hele bagajdakinin ya.
Ya tamam ama
Abi kimin ağzını gözünü bağlıyorsunuz ya, ben şurada.
La bagajdakinin ya senin değil ya. Allah Allah.
dur bırak ya, dur dur sen dur baba, sen dur baba. Tamam ben halledeceğim işte, dur tamam kardeşim, sıkıntı yok.
Ulan buradan bir çıkayım, anam avradım olsun ikinizi de vuracağım.
Dur bekle, sıkıntı yok.
Nereye düştük ya? Abi canını yiyeyim, yazık günah değil mi ya?
Ya yok yeni bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz da bir yanlış yaptı cezası veriliyor. Yeni bir şey olmaz.
Ne oluyor oğlum sana? Ne oluyor lan?
Abi canını yiyeyim, yazık günah ya bebeğe ya. Allah'ım nereden bindim ben böyle bebeğe?
Sıkıntı yok. Tamam mı? Rahatladın mı?
Rahatladım da abi yazık günah değil mi arkadaki bebeğe ya?
Ya günah olsa da bize, yazılsa da bize. Yeğenim sen ne yapacaksın? Boş ver ya. Sen nereye gidiyordun? Bırak dur, şurada dur dedim. Hep beraber atıverelim ya.
Nereye atak abi?
Tamam şunu.
Şuraya atıverelim.
Şunu ileride duracağız. Gel ben seni indiririm, yolu bir göremiyorum. Gel ya.
La, la
İşim var da sizi mi kıracağım abi?
Tamam hadi gel ya gel.
geç yeğenim geç, kırma bizi ya.
Gel.
Selamünaleyküm.
Şimdi selam yeğenim.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Devam et.
Yeni memleket neresi?
Kırıkkale abi.
Kırıkkale, o iyi.
Abi arkadan sesler geliyor.
A
Yeni bir köpek vardı arkada. Bizim av köpeği.
Anam ambulans, itfaiye, polis yoktur inşallah burada. Polis var mı burada kardeşim? Çevirme falan.
Yok abi. Abi ben korkmaya başladım. Arkadan sesler geliyor.
Ya yeğenim korkacak bir şey yok. Ufak bir işimiz var. Ha, ucundan sen ya.
Abi ses geliyor abi. A- Bak bagajdan.
Ya yeğenim tamam işte ses gelecek zaten. Bir sıkıntı yok. Bir panik yok zaten.
Abi ben korkmaya başladım.
Ya yeğenim niye korkuyorsun Allah aşkına ya? Şimdi biz bu adamı tutup
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
sıkıcı uzatıyorum kafadan. Şuraya kömeceğiz. Bunda korkacak bir şey yok yeğenim. Elin alışsın.
Yok abi ben korkmaya başladım gerçekten.
Allah Allah. Geç şu ortaya geç şu ortaya. Şu ortaya geç. Ne olur oğlum? Ne oluyor oğlum?
Bir şey yok abi, ben korkmaya başladım abi. Garip garip sesler geliyor.
Gelir oğlum. Gelir oğlum tamam ben sesten rahatsız mı oluyorsun sen?
Evet abi ses bak.
Tamam.
Tamam susturur. Şimdi biz ses susturacağız.
Tamam sesten rahatsız oluyorsun he sen. Tamam. Kardeşim sesten rahatsız oluyormuş ha.
Tamam susturuver biraz sesi.
Abi.
Tamam susturacağım. Duydun mu baba, sesten rahatsız oluyormuş.
Abi ses.
Tamam oğlum sen sesten rahatsız oluyorsun he. Sen baştan desene bana. Baba bana bir sigara çakmak bir şey ver baba. Başım çatlıyor.
Abi.
Çakmak ver baba bana. Tamam oğlum halledeceğim senin işi la, çözeceğim senin işi la.
Sen ses. Tam şurada da çukur var zaten.
Baksana abi garip garip sesler geliyor abi, ne oluyor?
Ya yok yeğenim bir şey ya.
Tamam bir şey yok bir şey yok.
Şimdi sen de bir işin ucundan tutuver de şöyle bir işe yara. Madem işin ucun yok orada.
Bir şey yok. Heh. Sen, sen bana ne dedin?
Ses geliyor abi. Arkadan.
Ses geliyor. Sen de bu sesten rahatsız oluyorsun değil mi?
Evet abi.
İneceksin mi?
İneceğim abi.
İn.
Kapı kilitli abi.
E tamam kapı kilitlenemez.
O zaman inmeyeceksin. Demek ki inmeyeceksin.
O zaman inmeyeceğim.
Allah Allah. Şurada tenhaya sağa sola gideceğiz. Tamam bitti gitti ya.
Abi canını yiyeyim, kulun köpeğin olayım. Beni indir şurada, ne yapıyorsan yap abi.
Yandım terledim ya. İneceksin ya, ineceksin la, ineceksin la.
Beni başım belaya girer abi.
Babacım ineceksin ya. Zaten kafamızda bir ton şey var ya. Husumet var ya. Allah Allah.
Beni mi buldun abi?
Seni buldum ya.
Seni buldum kardeş ya. Sen bizi görmedin bugün, tamam mı?
Kimse kimseyi görmedi bugün ya.
Tamam mı? Bak. Susturuyor mu?
Şimdi sen...
Sen rahatsız mı oluyorsun kardeşim?
Yok abi elleme adamı.
Sen rahatsız oluyorsun değil mi? Sesten rahatsız oldun sen değil mi?
Yok yok elleme abi.
Sen rahatsız oldun değil mi? Araba da gidiyor bak.
Tamam sonra görüşürüz. on sekiz.
Lan oğlum ben sana sus demiyorum mu lan? Oğlum sen ne bağırıyorsun bak? Onlar rahatsız oluyorlar. Ben sana sus demiyorum mu lan? Ben sana sus demiyorum mu?
Abi ne yapıyor adamı mı sıkacak?
Baba bir sigarayla ateş ver ya. Bir sigarayla ateş ver burada ya. Bu konuşma yapacağım ya. Ne ya?
Hayır bırakın sıkmayın yazık günah.
Bir şey olmaz. Yazığı da bize, yazığı da bize, günahı da bize.
Ah. Abi sıktı.
Sıktı bir şey olmaz. O alışkın. O hep yapar bunu böyle.
Abi bırakın beni ya. İndirin şurada abi ya.
Rahatladım ya.
Nereye atladım abi? Adam öldürdünüz.
Tamam rahatladın mı? Sen rahatladın mı? Bak susturdum sen rahatsız oluyorsun diye.
Bak şu depenin ardında, şu depenin ardında yer hazır zaten.
Tamam oraya güvenim.
Gömülür. Tamam.
Kürek kazma kürek kullanmayı biliyor musun kardeşim?
Hepsi arabada.
Biliyoruz abi ne yapacaksın abi? Adamı mı gömeceksin abi?
Onu bir kömeceğiz he.
Götür başka mezarlığına göm abi. Ne yapıyorsun sen abi ya?
Abi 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 tamam bitti. Bir mermi daha var ha. Fazla şey yapmayalım. Tamam mı, anlaştık mı?
İşte abi.
Senden bir şey daha isteyeceğim. Biz aslında bir kamera şakası yapıyoruz. <laughs> Arkadaki arkadaşımız bizim.
Abi canınızı yiyeyim.
Baba getirsene Görkem'i.
Arkadaş, arkadaş, arkadaş ya.
O bizim arkadaş ya. Bu da araç kamerası değil bizim.
Allah Allah.
<laughs> Seni çekiyorduk vallahi bir kamera şakası yaptık ama harbi delikanlıymışsın vallahi ya.
Abi bizi
Hakkını helal et ya.
helal olsun abi de kalpten gidiyorduk az daha.
Sen ne sandın ha, geldi bak. <laughs>
Ha? Kardeşim hakkını helal et. İyi sırtın.
Helal olsun abi.
Abi el ayağı titriyor be benim.
Oğlum korkmaz mıyız?
<laughs>
Sen niye biniverdin oğlum arabaya hemen?
Havasız kaldım yine ya.
Ne bileyim abi siz Kavaklı'ya götürün deyince ben de götürdüm.
Ya yardım amaçlı bindi ya hemen. Diyor arkadaş hemen yardım amaçlı ya ama vallahi bizim insanlar iyi insanlar, arkadaş yardım amaçlı biniverdi hemen ya.
Yardım işte. Allah razı olsun yardımsever.
Şuraya atıverek ya.
İleride duracağız, atıvereceğiz şurada.
Yok abi nereye atıyorsun canını yiyeyim abi, ben inerim şurada abi canını yiyeyim.
Ya zaten yerini falan kazdık biz zaten.
Allah Allah ya, atıvereceğiz şurada gideceğiz kardeş, sıkıntı yok ya.
La eline mi yapışacak? La aldın attın eline mi yapışacak? Yeğenim senin ya. Niye bu kadar bir işten kaçıyorsunuz ya?
Tamam.
Bu kadar işten kaçma ya.
Kaçmayın ya. Şurayı mı?
Burayı zaten şu çukur şuradaydı.
Şu,
Kalkın ben gitsin oraya ya.
Abi canını yedim, ben ne güzel yolumda gidiyordum, keşke binmeyeydim ya.
şu araba geçsin. Şu araba geçsin.
Abi canını yedim.
He, dur da arabayla kalkan gitsin ya.
Şu araba geçsin. Dur şu araba. Şurada inelim.
Yeğenim eline mi yapacak?
Sen burada bir şey görmedin, duymadın, bilmiyorsun, tamam mı?
Ha bilmiyorum.
Nasıl unutacağım abi şimdi ben bunları?
Psikolojik destek sağlarım ben sana.
Unutmaz bir şey olur. He.
Sen numaranı ver. Benim tanıdık psikolog arkadaşım var.
Abi ne psikoloji canını yiyeyim ya.
Şimdi tamam, sen görmedin bizi, bizle karşılaşmadın.
Nasıl karşılaşmadım abi şimdi ben sizi görmedim şimdi.
Gördün mü?
Gördüm.
O da bizi gördüydü. Bagajdaki de bizi gördüydü.
O da bize gördü.
Onun için bagajda zaten. Onun için buraya atıyoruz. O da gördüydü. Şimdi bagajda birazdan atacağız. Ne oldu? Mevzu bitti.
Öyle olmuyor işte abi.
Atalım. Bunu da atalım bagaj.
Hadi gidelim şunu alalım da hadi. Gel kardeşim bir alalım adamı atalım. Sakin ol bir, sakin ol, sakin ol.
Kapı açılmıyor arka abi.
Bir saniye.
Kapı açılmıyor. Niye açılmıyor?
Bir saniye baba. Dur arkadaşım. Baba.
Yok yok. Kaçamaz gidemez biri.
Kardeş bir gelsene bu tarafa abi. Bir gelsene. Baba bagajı açsana sen. Bir gelsene. Gel, bir sıkıntı yok gel. Şu araç kamerası değil o, seni çekiyordu. Biz bir kamera şakası yapıyor.
Abi canını yiyeyim ya.
<laughs>
Böyle şakalar yapmayın abi. Ben ne diyeyim, bokum ödüme karıştı ya. Vallahi var ya, sıkıntıya soktu.
Başkan vallahi kusura bakma ya. Arkadaş da bizim dedi ki.
Ya var abi.
Abi sıkıntı yok hani ne bileyim.
Ya yok yok bir kamera şakası yaptık başkan ya.
Biz vallahi kusura bakma
He.
Ne bileyim
yani.
Kadro bizden.
abi kamera şakası olduğunu ya.
Ay arkada nefessiz kaldım abi ya.
Ama bir aklını aldık gibi.
Bir ara ben de korktum ha.
Kardeşim hakkını helal et.
Helal olsun baba, canını yerim.
Bir ara ben de korktum ha.
Ne sandın kanki?
Daha ne bileyim abi ceset meset bir şeyler oraya atacağını zannettim ya öldürüp de.
Hakkını helal et kardeşim la.
Bir an tırstım ben, ne güzel yolunda gidiyordum ya.
Demek ki inmeyeceğim. Aç şu camı bir. Sinirden elim ayağım titriyor. Vallahi sinirden elim ayağım titriyor. Ne oluyor oğlum? Sana sus demedik mi lan? Sana sus demedik mi oğlum? He? Ben sana ne dedim?
Bırakın la beni. Lan niye alıyorsunuz beni?
Ben sana ne dedim? Ben sana dedim ki sus dedim. Sen benim yola aldığım yolcuyu rahatsız ettin. Sen benim arkadaşımı rahatsız ettin. Sen niye benim arkadaşımı rahatsız ediyorsun?
La bırakın beni lan.
Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Ben ne dedim?
Aa!
Ben sana ne dedim?
Ses bitti işte bak. Bu kadar ya işte ses mes yok. Sen rahatsız etme. Sen rahatın keyfini bozma yeğenim bak. Ha, ses gitti işte. Bak işte ses bitti.
Sesler geldi abi arkadan, ne oldu?
Yeğenim sen ses var değil mi? Biz bak sessizlik yaptık, susturduk.
Susturdum.
Tamam işte bitti. Bırak şurada bir çukur var orada hazır. Oraya arkadaşlar he he he.
Şu ilerideki çukur değil mi? Tamam.
Arkadaş da oraya bagajda.
Kürekler bagajda, kazma kürek.
Sen kazma kürek tutmasını biliyor musun ya?
Evet abi.
He, biz bunu buraya atalım bizim acil iş ve sen onu göme dur.
Şurada bir.
Oldu mu buraya?
Ha, biz de gideceğiz orada.
Biz hemen gideriz sen oraya göme dur.
Sen göm, kapat. Biz gidiyoruz.
Aşağı geliriz.
Yok abi ben gömemem ki.
Kalma o zaman. Sen ne yapıyorsan yap. Cesetle atalım seni. Hadi.
Şuraya, he.
Hadi bakalım. Şimdi sıra sende. Sen de çok konuş. Susturayım mı? <laughs> Kardeşim. Kardeşim. Kardeş. Kardeş.
Ankara Deniz vardı, biz içtik.
Görkem.
Abi ama bir amına koyayım.
Görkem.
Babama
Gel gel.
Let's go.